Çek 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 çek, güzel. Gel.
Sporun başkenti Kocaeli vizyonu doğrultusunda alanında uzman bilim insanlarıyla kentin spor geleceğini tasarlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, kentte yaşayan gençlerin polis olma hayallerine ulaşmalarına imkan sağlıyor. Geçtiğimiz dönemlerde sınavlara Büyükşehir'in kurslarında ücretsiz olarak hazırlanan çok sayıda genç polislik mesleğine adım atmayı başarmıştı. Polis Meslek Eğitim Merkezleri tarafından 2025 yılında 12.000 polis alımı yapılacak olması Kocaeli Büyükşehir'in özel yetenek kurslarına gençlerin ilgisini daha da arttırdı. 32. dönem POMEM sınavlarına gençleri hazırlamak için özel yetenek kursları düzenleyen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kurslara kayıtları almaya başladı. Hayata geçirdiği ücretsiz fiziki yeterlilik sınavı hazırlık kursu ile geleceğin polis adaylarını hayallerine bir adım daha yaklaştıran Büyükşehir, gençleri bu kurslarda uzman antrenörler eşliğinde fiziki mülakatlara hazırlayacak.
Başla.
Başvuruların tamamlanmasının ardından yeterli katılımcı sağlandıktan sonra çalışmalar sınav takvimlerine göre uygun dönemlerde İzmit Atletizm pistinde kondisyon ve hazırlık etabı ile başlayıp Vezir Çiftliği Spor Salonu'nda da sınavlara hazırlık ve parkur etabıyla devam edecek.